Doğa, milyarlarca yıllık Ar-Ge laboratuvarı gibidir ve biyomimikri bu laboratuvardan ilham alır. Biyomimikri, doğadaki tasarımları ve süreçleri taklit ederek insan sorunlarına çözümler üretir. Örneğin, Shinkansen trenlerinin gürültü sorunu balıkçıl kuşunun gagasından esinlenerek çözüldü. Köpek balığı derisinin yapısı, bakterileri öldüren hastane yüzeyleri geliştirmek için kullanıldı. Lotus yaprağının kendi kendini temizleme özelliği, kir tutmayan boyalara ilham oldu. Termit yuvalarının havalandırma sistemi, enerji tasarruflu binalar tasarlamak için örnek alındı. Gelecekte örümcek ipeğinden ilham alan süper güçlü malzemeler veya ağaçların su taşıma sisteminden esinlenen yeni nesil hidrolik sistemler görebiliriz. Biyomimikri, sürdürülebilir bir gelecek için doğanın bilgeliğinden yararlanmamızı sağlıyor. Peki siz çevrenizde doğanın hangi mucizelerini fark ediyorsunuz? Bu videoyu beğendiyseniz lütfen paylaşın ve yorum yapın. Bilimin büyülü dünyasını keşfetmeye devam etmek için bizi takip etmeyi unutmayın.